Nasıl uçtuk ama?
Yapma. Zeyno dur, deli kız düşeceksin.
Keşke bir gün ben de kuş olup uçabilsem.
İlk nereye konardın köylü kızı? Nereye konardın diyorum.
Senin olduğun yere.
Hadi çocuklar geç kalıyor.
Cahit mi? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm dedim İsmet dayı. Selamun aleyküm diyorum İsmet dayı. Ver elini öpeyim Ali dayı. Recep emmi? Salim abi. Mustafa emmi. Ya selamun aleyküm dedim. Mehmet dayı. Selamun aleyküm. Kamil abi. Kemal dayı.
Yürü Zeynep yürü. Ben sana dedim bunların hepsi çoktan yılanın soyuna geçtiler.
Bana olanlardan hiç mi ders almadınız ağalar? Yılandan eş, yılandan dost, yılandan yoldaş olamayacağını hala nasıl öğrenemediniz? Ha? Nasıl öğrenemediniz hala?
Hadi Zeyno gidelim. Yılanın habercisi yola çıktı bile hadi.
Dur yeğenim nereye?
Dur Tarkan nereye gidiyorsun?
Ağaya çok önemli haberim var. Çok acele, çok acele.
Neymiş biz de bilelim.
İlk başta başımıza bir hanım ağa nasıl olur diye çok konuşmuştuk. Çok tartışmıştık. Ama sen hepimizden daha bir ağa çıktın be hanım ağa.
Ee, ben Hasan Ağa'nın karısıyım. Ağalığı da beyliği de ondan öğrendim.
Ya Hasan Ağa çok büyük bir adamdı, çok.
Aslına bakarsan Gülsüm Hanım nasıl oldu da bizim sümüklü Erkan'ın gücü koskoca Hasan Ağa'yı devirmeye yetti ben hala anlamış değilim.
Ağam!
Ne var lan Tarkan? Ağaların meclisine helaya dalınır gibi dalınır mı böyle?
Zeyno ile Elif ana geri döndüler ağam. Yanlarında da uzun boylu parlak kafalı adam var.
Parlak kafalı adam mı?
Memoli. Hazır olun ağalar. Burası çok yakında panayır yerine dönecek. Söyleyin atımı hazırlasınlar. Erkan'ın yanına gidiyoruz.
Hanıma! Şu polis çocuğun Memoli'nin seninle daha önceden bir hesabı vardır herhal. Bir ara anlat istersen bize her şeyi. Anlat da biz de bilelim şu işin doğrusunu. Biz ne olduğunu bilmediğimiz dava için dövüşmeyi pek sevmeyiz. Biliyor musun Gülsüm Hanım?
Her gidişimde nasıl özlüyorum bu evi.
Aman Allah'ım!
Zafer! Zafer!
Zafer!
Zafer!
Zafer! Zafer!
Zeyno abla.
Zafer!
Zeyno abla.
Zafer! Baba. İyi misin?
İyiyim abla.
Ha?
Elif ana. Elif ana.
Zafer korkma, ben buradayım. Koş eve gidelim, eve.
Ah! İtin oğulları. Zafer, ne oldu? Kim yaptı bütün bunları?
Kim yapabilir abla? Yılanlar yaptı tabii.
Sürpriz! Affedersiniz, siz devam edin.
Niye yaptılar bütün bunları ya? Biz onlara ne yaptık ya ana ya? Ha?
Elif ana da Zeyno da töreyle oyun oynamasın dediler. Bu daha hiçbir şey değil. Töreye baş kaldıranın cezası büyük olur dediler. Davanın devam ettiğini herkes iyi bilsin. Zeyno'dan sonra sıra sana da gelecek, merak etme dediler. Artık Erkan elimizde. O çoktan pes etti. Söyle onlar da pes etsin dediler abla.
Hepsi bu mu?
Hepsi bu Memoli abi.
Zeyno! Dur köylü kız, nereye gidiyorsun?
Onlara bu yaptıklarının hesabını sormaya gidiyorum.
İyi o zaman.
Ne yani? Sen şimdi beni durdurmaya çalışmayacak mısın?
Yo. Bir insanın aklının başına kendi kendine gelmesi her zaman daha iyidir köylü kızı.
Sen hiçbir şey yapmayacak mısın?
Kaç kez söyleyeceğim köylü kızı. Bizim gücümüz onlara yetmez. Önce sakin olacağız. Ondan sonra da yarın gidip jandarmalardan yardım isteyeceğiz.
Ya Erkan'ın hiç vakti kalmadıysa Memoli?
Merak etme Elif ana. Bizim geldiğimizi duyunca Erkan'a bir şey yapamazlar. Önce bizim peşimize düşüp bizi susturmaya çalışacaklardır. Hadi bakalım Zafer. Kapat bütün kapıları.
Hadi.
Bu gece zor geçeceğe benzer.
Ben sana bir çay koyayım en iyisi. Hadi ana toparlanalım hadi.
Gözünüzü dört açın, Memoli buralarda.
Memoli kimmiş ya?
Yakında anlarsın Memoli'nin kim olduğunu. Erkan. <laughs> Otur otur, sakın rahatsız olma. Artık birbirimize yabancı değiliz biliyorsun. Herkes seni benim gizli aşığım olarak biliyor nasıl olsa.
Gülsüm!
<laughs> Aa, yerinde olsam gücümü sonra yasaklardım Erkan. Bence Erkan, seninkiler seni kurtarmak için buraya geldiklerinde belki duvarları falan kırarlar da koşup kaçarsın. <laughs>
Benimkiler mi?
Aa, duymadın mı yoksa? Seninkiler gelmişler yine. Hem bu defa o yakışıklı polisi de getirmişler yanlarında.
Memoli.
<laughs> Ya, Memoli. Süper kahraman Memoli görev başında. Zavallı Erkan'ı kötü adamların elinden kurtarıp sonra da onlara harika bir ders verecek. <laughs> Burayı İstanbul zannettiler herhalde. Burası Hasan Ağa'nın köyü. Burası Hanım Ağa'nın köyü. Burada Memoli'nin Memoliliği bize sökmez. Ama onların haberleri yok tabii. <laughs>
Ne kadar konuşursan konuş. Ne kadar gülersen gül. Ben yine de gözlerin içindeki o korkuyu görebiliyorum Gülsüm Hanım. Ama emin ol. Çok yakında kendi ellerime sıkacağım boğazını. Hiç Memoli'ye falan bırakmayacağım bu işi. İşte o gün gözlerindeki o korku daha çok büyüyecek. Pabuçlarımın alması!
Seni şimdi burada gebertirdim Erkan ama... bizim çocukların senin şu Zeyno'na neler yaptıklarını görmeden ölmeni istemiyorum. <laughs> Senin şu yarım bıraktığın işi tamamlayacaklarmış galiba. <laughs> Kendine iyi bak Erkan ağa. Aman sakın yarına kadar ölme de bu güzel gösteriyi kaçırma.
Gülsüm. Gülsüm! Zeynom.
Al giy şunu. Güneş yere değdi mi birden soğuğa keser burası.
Sağ ol köylü kızı. Ne var biliyor musun?
Ne var biliyor <laughs> Hep aynı şey oluyor ya.
Ne güzel işte.
<laughs>
Demek ki hep aynı şeyleri aynı anda düşünüyoruz.
Ya çok güzel sahiden de.
Hadi önce sen söyle köylü kızı. Ben ne diyeceğimi unuttum bile.
Buraya gelip bana yani Erkan'a yardım etmeye çalışman aslında çok tuhaf değil mi diyecektim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.